Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Konumuz Melhame-i Kübra ağırlıklı olacak inşallah. İmam Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden, hadis-i şeriflerden de okuruz biiznillah. Malumdur ki Hazreti Mehdi'nin zuhuru Haccı Ekber yıllarında, Haccı Ekber yıllarından birinde vuku bulacak. Zuhur gerçekleşmeden önce bazı alametler, hadiseler cereyan eder. Ancak bu sene Zilhicce ayında beklediğimiz alametler vuku bulmadı. Yani artık bu sene zuhur yerine iki bin yirmi sekiz senesinde zuhuru beklemek gerekiyor. iki bin yirmi sekizden sonra zuhurun vaki olması imkan dahilinde görünmüyor. Çünkü iki bin yirmi sekiz senesinden sonraki Haccı Ekber iki bin otuz altı senesinde, bu da Hazreti Mehdi'nin saltanat yıllarına, yani dünyaya hakim olduğu yıllara denk geliyor. İlk tarih kullandığımız yılda, videolarda ilk tarih kullandığımız yılda iki bin yirmi beş tarihini vermiştik. Sonra yanıldık. Bu sene bunda yanılmış olduğumuzu gördük. Ancak daha sonra düşündük ki iki bin yirmi sekiz senesinde de zuhur etmesi mümkün. Bu ihtimali birkaç videoda belirtmiştim. iki bin otuz altıda olması nedeni neredeyse iki bin otuz altıda olması yüzde sıfır ihtimal. Allahu Azimuşşan'ın istemesi müstesna tabi. Onun dediği her zaman olur. Önemli olan bizim ahirete ne kadar hazır olmamız, namazlara ne kadar çok dikkat ediyoruz, hangi safta yer alıyoruz, hak tarafında mı, batıl tarafında mı yer arıyor, yer alıyoruz. Dünyanın gidişatı bizi bu iki saftan birine doğru zorluyor. Öyle de olacak, insanlar bu iki saftan birinde yer alacaklar ileride. İnsanların niyetlerine göre, iç dürtüsüne göre şekil alacak ve insanlar saflarda yerlerini alacaklar. Ondan sonra da Melhame-i Kübra başlayacak. Melhame-i Kübra, İslam düşmanlarının İslam'ı yok etmek için kullandıkları son hamledir. Ondan sonraki vakitlerde her şey inşallah İslam lehine gelişecek. Bedir Savaşı ne ise ondan daha şiddetli Melhame-i Kübra'dır. İki savaşta da İslam düşmanlarının hedefi İslam'ı yok etmekti. Tarih tekrar tekerrür ediyor. Melhame-i Kübra esnasında veya başlayacağı sırada İslam aleminin merkezi hükmündeki Türk topraklarında bir darbe olacak. Bunu belirtmiştik geçmiş videolarda.
Bu gelecek darbe üç ay sürecek. Türk milleti ve Türk ordusu ikiye ayrılacak. Ordu da ikiye ayrılacak. Eğer ordu ve millet ikiye ayrılmamış olsaydı vatan içindeki hainleri, İslam düşmanlarını tespit edip izale etmek mümkün olmayacaktı. İslam düşmanları Anadolu topraklarına hakim olmuş olacaktı. O zaman din düşmanları İslam'ı ve Müslümanları yok etmek için teşebbüste bulunacaklardı. Ordu ve millet ikiye ayrılıyor ki Melhame-i Kübra'da bunları ortadan kaldırmak, onlarla savaşmak mümkün olsun. Melhame-i Kübra vuku bulunca Anadolu toprakları İslam düşmanlarından temizlenmiş olacaklar. Çünkü artık Allah İslam'ın dünyaya hakim olması için müminlere yardım edecek ve dünyayı ona göre şekillendirecek. Allahu alem. Tabii biz bilemiyoruz tam olarak nasıl şekillenecek. Ancak hadis-i şeriflerden bunları görebiliyoruz, okuyabiliyoruz, anlıyoruz. Hadis-i şeriflerde bir derece bunları öğreniyoruz. Cebabire devri sona eriyor. Ermek üzere. Hilafet dönemi başlayacak. Şu ana kadar insanlar çok günahlar işlediler. Biz de dahil tabii, ben de dahil. Allah'ın yarattığı tabiat dahi insanların isyanına celalleniyor. Mesela yanardağlar teker teker infilak etmeye hazırlanıyorlar. Gayrimeşru beraberlikler, nikahsızlık ve zina yeri adeta zelzelelerle titretiyor. Bunlar Allahu alem çoğalacaklar. Dünya genelinde çok büyük hareketlenmeler vuku bulacak. Neticede de büyük kıyamet alametleri görünmeye başlayacak. İlk büyük kıyamet alameti hadis-i şeriften öğreniyoruz çünkü bunun ilk olduğunu güneşin batıdan doğması ve tövbe kapısının kapanmasıdır. Onun için şimdiden o kapı kapanmadan evvel tevbe etmek gerekir. Bu fırsatı kaçıranlar için tekrar tövbe kabul görmeyecek. Şeytan da bu tövbeden faydalanmak niyetiyle insanları saptırıyor. Şeytan belki tövbe kapısının kıyamet saatinde kapanacağını zannediyor. Ancak bunda yanılıyor. Bu konuyu bir sonraki videoda inşallah, inşallah işleriz. O zaman az çok hadiselerin iç yüzünü anlamış oluruz. Şimdi hadisi şeriflerden okuyalım izni ilahi ile. İmam Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, düzenlemesinden hadisler. Mukaddimeyi ön sözü geçiyoruz. Dileyen internet ortamından İmam Suyuti'nin Mehdi ile ilgili hadisler kitabını P D F olarak indirebilir. Google'a yazması yeterli.
Biz mukam, mukaddimeyi atlıyoruz. Birinci bölümden başlayalım inşallah. Birinci bölüm Hazreti Mehdi'nin gelişi ve idaresi. Kıyametten önce Mehdi'nin muhakkak geleceği. Hazreti Mehdi'nin muhakkak geleceği. Ebu Naim Said'den tahric etti. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ümmetim arasında Mehdi gelecektir. Ömrü kısa olursa yedi, yoksa sekiz, yoksa dokuz sene. Ümmetim onun zamanında iyi ve kötünün benzeri ile nimetlenmediği, nimetlenmediği bir nimetle nimetlenecek. Sema üzerine bol yağmur yağdıracak. Arz nebatından, bitkilerinden hiçbir şey saklamayacaktır. İbni Ebi Şeybe Musannef isimli kitabında Ebu Said'il Hudri'den tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Benim ümmetimden Mehdi gelecektir. Eğer ömrü uzasa da kısalsa da yedi, sekiz yıl veya dokuz yıl mülk sürecektir. Ve daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracaktır. Sema yağmurunu indirecek, yer bereketini çıkaracak, daha önce görülmemiş bir biçimde ümmetim onun zamanında rahata erecektir. Dünyadan bir gün bile kalsa Hazreti Mehdi'nin idareyi ele alacağı kısmı. Tirmizi sahih diyerek Ebu Hureyre'den tahric etti. Buyurdu ki eğer dünyadan bir gün bile kalsa Allah o idareyi ele alıncaya kadar o günü uzatırdı. Hasan bin Süfyan ve Ebu Hureyre'den tahric ettiler ki eğer dünyadan bir gece bile kalsa Allah onu uzatır ve ehli beytimden birisini melik kılardı. İbni Mace ve Ebu Naim Ebu Hureyre'den tahric ettiler. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, eğer dünyadan bir gün kalsa Allah o günü uzatır ve ehli beytimden birisini melik kılar. O Konstantiniye'yi ve Deylem dağlarını da fetheder. Deylem dağları İran'da biliyorsunuz, Tahran'a yakın bir yer. İmam Ahmet, Ebu Davud ve Hasan ve sahih diyerek Tirmizi.
İbni Mesud'dan tahric ettiler. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya Müslümanlara ehli beytimden bir adam araba melik olana kadar yıkılmayacak ve gitmeyecektir. Onun ismi ismime uyacaktır. Hazreti Mehdi'nin beşinci olarak yeryüzüne hakim olacağı. İbni Cevzi Tarih isimli eserinde İbni Abbas'tan tahriz etti. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yeryüzüne dört kişi malik olmuştur. İkisi mümin, ikisi kafirdir. Müminler Zülkarneyn ve Hazreti Süleyman aleyhisselam, Hazreti Zülkarneyn ve Hazreti Süleyman aleyhisselam. Kafirler ise Nemrut ve Buhtun Nasr'dır. Beşinci olarak ehli beytimden birisi gelecek ve o da dünyaya malik olacaktır. Ebu Naim İbni Mesud'dan tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dünyadan bir gece bile kalsa Allah o geceyi uzatır ve ehli beytimden birisi gelerek dünyaya hakim olurdu. Onun adı adıma, babasının adı babamın adına uyar. Daha önce yeryüzü nasıl zulümle doluysa o onu adaletle doldurur. Malı seviye üzere taksim eder ve Allah bu ümmetin kalplerinde gına verir. Yedi veya dokuz sene kalır. Mehdi'den sonra Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kırk senelik devrinden sonra artık hayat yaşamakta bir hayır yoktur. Tekrar okuyalım. yedi veya dokuz sene kalır. Mehdi'den sonra Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kırk senelik devrinden sonra artık hayat yaşamakta bir hayır yoktur. Hazreti Mehdi'nin yeryüzünü adaletle dolduracağı kısmına geliyoruz. Haris bin Ebu, Ebu Usame ve Ebu Naim, Ebu Said el-Hudri'den tahric ettiler. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolduktan sonra mutlaka benim ehli beytimden birisi çıkar. Ve nasıl daha önce zulüm ve düşmanlıkla doluysa o dünyayı adaletle doldurur. Naim bin Hammad Ebu Saidil Huduri'den tahric etti. O dedi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ümmet bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Mehdi'ye sığınırlar. O daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. İnsanlar asr-ı saadet dönemine adeta geri döner. Uykuda olan uyandırılmaz ve bir damla bile kan akıtılmaz. Hazreti Mehdi'nin yeryüzünün zulüm ve fitnelerle dolu olduğu bir zamanda geleceği kısmı.
İbni Ebi Şeybe İbni Abbas'tan tahric etti. Buyurdu ki fitneleri önlemenin kendisine zor gelmeyeceği ve öldürmenin de öldürmenin de onu vazgeçiremeyeceği ehli beytime mensup birisi sahip olmadan günler ve geceler bitmeyecektir. Ey Abbas'ı oğlu! Sizin ihtiyarınız, sizin ihtiyarlarınız ona yetişemeyecek, gençleriniz yetişecektir. Bu Allah'ın emridir. Dilediği insanlara verir. Hakim Ebu Said'den tahric etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ahir zamanda ümmetimin başına sultanlarından şiddetli belalar gelir. Öyle ki yerler Müslümanlara dar, dar gelir. O zaman Allah daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduran benim soyumdan birisini gönderecektir. O zaman gök hiçbir yağmur damlasını esirgemeyecek ve yerde bereketlenecektir. O dünyada yedi veya sekiz sene kalacak. Eğer çok olursa dokuz. Tabarani Kebir isimli eserinde, Ebu Naim ise Ali Hilal'den tahric ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'ya şöyle buyurdu. Beni hak ile baas eden Allah'a yemin ederim ki şu ümmetin Mehdi'si Hasan ve Hüseyin'dendir. Dünya hercümerç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazısını hücum ettiğinde, büyük küçüğe merhamet etmediği, büyük büyüğe vakarlı davranmadığında, Allah bu sırada onlardan adavetin kökünü kazıyarak dalalet kalelerini fethedecek ve evvelce benim ayakta tuttuğum gibi ahir zamanda dini ayakta tutacak. Önceden zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak birini gönderecektir. İslam'ın Hazreti Mehdi eliyle açıklanacağı. Ebu Naim Huzeyfe'den tahric etti. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Vay bu ümmete, o öldüren zalim meliklerden dolayı. Bu zalimler kendilerine itaat edenler hariç sessiz mutileri bile korkuturlar. Sessiz itaat edenleri bile korkuturlar. Müttaki mümin diliyle taraftar gibi görünse de kalbiyle onlardan nefret eder. Allahu Teala İslam'ı aziz olarak iade etmek murad edince her muannit zalimi, her inatçı zalimi helak edecektir. O bir ümmeti istediğinde fesadından sonra ıslah etmeye kadirdir.
Ya Huzeyfe, eğer dünyadan bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır. Ta ki benim ehli beytimden bir kimseyi melik kılsın ve onun eliyle melhameler yapsın ve İslam açıklasın. O vaadinden dönmez ve hesapları seri olan görücüdür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mehdi ile müjdelenin, müjdelenin hitabı. İbni Ebu Şeybe ve Tabarani İfrat'ta Ebu Naim ve Hakim İbni Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mehdi ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehl-i Beytimden bir kişidir. O insanların ihtilaf ve içtimai sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar. O daha önce zulüm ve çevirle, zulümle dolu olan dünyayı adalet ve insaf ile doldurur. Ondan yer ve gök ehli razıdır. O malı insanlar arasında seviyen dağıtır, seviyeye göre dağıtır. Ve ümmeti Muhammed'in Muhammed'in kalplerini zenginlikle doldurur ve adaleti onları ihata eder, hayatlandırır, ee, onları kaplar. O kadar ki bir münadiye kimin ihtiyacı varsa bana gelsin diye nida etmesi emrolunduğunda bir kişiden başka kimse gelmez. O kimse istekte bulunur. O da hazinedara git sana versin der. O da Mehdi'nin gönderdiğini söyleyerek hazinedardan gücü yettiğince mal alır. Fakat daha sonra pişman olarak ben herkesten daha mı muhtacım ki kimse gitmedi ben gittim diyerek aldığı malı iade etmek ister. O zaman hazinedar şöyle der: biz verdiğimizi geri almayız. Bu devir altı, yedi, sekiz veya dokuz sene devam eder. Bundan sonraki hayatta ise hayır yoktur. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kırk senelik devri hariç. Yani yedi senelik e, Hazreti Mehdi devrinden sonra kırk senelik Hazreti İsa devri olacak. Ondan sonra hayır yoktur manasındadır. Kar üzerinde sürünerek de olsa Mehdi'ye katılma emri. İbni Ebi Şeybe ve Naim bin Hammad Fiten isimli eserde İbni Mace ve Ebu Naim ise İbni Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki Biz bir ara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında iken Beni Haşim'den bir grup genç geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları görünce gözleri doldu ve rengi değişti. Dedim ki ne oldu ki sevmediğim bir şeyi yüzünüzde görüyoruz. Buyurdu ki biz öyle bir ehli beytiz ki Allah bizlere dünyayı değil ahireti ihtiyar etti. Muhakkak ki benden sonra ehli beytim bela ve musibetlerle, musibetlerle, mihnetlerle karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır. Şark tarafından siyah bayraklı bir kavim gelinceye kadar bunlar hakkı isteseler verilmez. Çarpışırlar. Yani bu siyah bayraklı kavim çarpışırlar, muzaffer olurlar, istedikleri verilir. Fakat o hak ehli beytimden birisine verilmedikçe kabul etmezler. O Mehdi arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse kar üzerinde sürünerek dahi olsa gelsin ona katılsın. Zira o Mehdi'dir. Hazreti Mehdi zamanındaki bolluk. Naim ve Ebu Naim Ebu Said'den tahric etti. O dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Zamanın inkita uğradığı, sistemlerin değiştiği bir dönemde Mehdi denen bir adam gelecek ve ihsanı bol ve güzel olacaktır. İbni Ebi Şeybe Ebu Said'den tahric etti. O dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Fitnelerin zuhur ettiği ve zamanın kesildiği de ehli beytimden bir adam çıkacak. Onun atası bol olacaktır. Ebu Yala ve İbni Asakir Ebu Said'den tahric ettiler. O dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ahir zamanda fitnelerin zuhuru sırasında zaman inkıtağa uğradığında bir emir olur ki onun insanlara ilk ihsanı kendisinden sadaka kabul edecek olan kimselerin olma, olmaması kaygısı ile kendisine gelen kimsenin kucağına taşıyabileceği kadar bol mal vermesidir. Bu mal insanlara ferahtan isabet eden şey sebebiyledir. Hazreti Mehdi'nin malı saymadan dağıtması. Ahmet ve Müslim Ebu Said'den tahric etti ve Cabir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etti. Buyurdu ki, ahir zamanda bir hali, bir halife olacak, malı sayıp hesap etmeden taksim edecektir.
Bezzar Cabir'den tahric etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim arasında bir halife olacak, malı saçacak ve saymadan verecektir. Ahmet Ebu Said'den tahric etti. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu işittim. Emirlerinizden bir emir olacak ki malı saçacak, saymayacaktır. Birisi ondan mal istediğinde al der. O da elbisesini yayar ve o da doldurur. Hazreti Mehdi'nin çalışanlara disiplinli, miskinlere merhametli olduğu. Naim Tavus'tan tahric etti. Buyurdu ki Mehdi geldiği zaman malı çok verir. Çalışanlara disiplinli davranır, miskinlere merhamet eder. Hazreti Mehdi zamanında ümmetin nimetleneceği Ebu Naim ve Hakim Ebu Said'den tahric ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim arasında Mehdi çıkacak. Allah onu nimetlenecek. Hayvanlar bol bol yiyip içecek. Arz nebatını çıkaracak. Mal sabah üzere seviye üzere verilecektir. Hazreti Mehdi zamanında isteyene istediği kadar mal verileceği. Darekutni İfrat isimli, Taberani ise Evsat isimli eserinde Ebu Hureyre'den tahric ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ümmetim arasında Mehdi gelecektir. Ömrü kısa olursa yedi, yoksa sekiz, yoksa dokuz sene. O zaman ümmetim iyisi kötüsü hepsi de misli görmedikleri nimetlerle nimetlenir. Allah onlara bol yağmur gönderir. Arz nebattan bir şey saklamaz. Mal hakir olur. Bir adam kalkar şöyle der, ey Mehdi bana ver der. O da al der. İbn-i Mace Ebu Said'den tahric etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetim arasında Mehdi çıkacak. Eğer kısa olursa yedi, yoksa dokuz. O zaman ümmetim asla benzeri görülmemiş şekilde bolluk içinde nimete kavuşacaktır. Yeryüzü yenecek şeylerini verecek, onlardan hiçbir şey saklamayacaktır. O gün mal hakir olur. Bir adam kalkar ve ey Mehdi bana ver, bana ver der. O da onun taşıyabileceği kadar elbisesine doldurur. Tirmizi Ebu Saidül Hudri'den Hasen diyerek tahric etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ümmetim arasında Mehdi çıkacak. beş, yedi veya dokuz yıl yaşayacaktır. Ravi bu sayılarda şüphe etti. Onun için öyle demiş. beş, yedi veya dokuz yıl demiş. Birisi ona gelir, ya Mehdi bana ver, bana ver der. O da onun taşıyabileceği kadar elbisesine doldurur. İbni Ebi Şeybe Matar'dan tahric etti ki bir gün Matar'ın yanında Ömer bin Abdülaziz'den bahsedildiğinde o şöyle cevap verdi. Bize ulaştığına göre Mehdi öyle bir şey yapacak ki Ömer bin Abdülaziz onu yapmamıştır. Bunun ne olduğu sorulduğunda Matar şöyle cevap verdi. Birisi Mehdi'ye gidip ondan bir şeyler ister ve kendisine Beytül Mal'a gir, istediğin kadar al denir. O kişi girer ve çıkar. Ancak insanları tok gözlü görür de pişman olarak Mehdi'ye döner ve bana verdiğini geriye al der. O ise imtina eder ve şöyle cevap verir. Biz veririz ve almayız. Hazreti Mehdi'nin malı Allah yolunda taksim edeceği. Naim bin Hammad Hazreti Ömer bin Hattab'dan tahric etti ki Hazreti Ömer bir gün Beytül Mal'a girdi ve dedi ki vallahi mal ve silahtan olan Beytül Mal'daki hazineleri bırakayım mı yoksa Allah yolunda dağıtayım mı? Hazreti Ali İbni Ebu Talip radıyallahu anh dedi ki ey emirül müminin, sen onun refakatçisi değilsin. Sen kendi işine bak. Onun sahibi ahir zamanda gelecek olan bizden bir gençtir ve malı Allah yolunda taksim edecektir. Hazreti Mehdi'nin zamanında yaşamayı temenni. Keza Naim Lehi'a'dan tahric etti. Dedi ki Mehdi'nin zamanında küçükler keşke ben büyük olsaydım, büyükler de keşke ben küçük olsaydım diye temenni ederler. Naim Tavassu, Tavus'tan tahric etti. Dedi ki ben Mehdi'ye yetişene kadar ölmeyeyim istedim. Zira onun döneminde iyi insanların iyiliği artar, kötülere karşı iyilik yapılır. Evet, şimdilik e, hadis-i şerifler bu kadar. Birinci bölümü bitirmiş bulunmaktayız. İkinci bölüme de devam ederiz. Ancak diğer videoda inşallah imani meselelerden bir şeyler aktaracağız inşallah. Allah ömür verirse. Şimdilik bu kadar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.